Arkadaşlar bu showroom'dan daha önceden gelip birkaç kere drone almıştım. DJI Flip'in de ilk müşterisi benim. İlk drone'u ben alıyorum buradan. Hayırlı olsun. Şimdi showroom'a konacak modelin ayarlanmasını bekliyoruz.
这样拍出来确实比较清楚一点。
Burada bir deneme uçuşu yapacağız. Sonrasında bu da yedek pilleri ve şarjdaki aynı anda 4 tane bataryayı şarj edebiliriz. Flip'in canlı şarjı. Ses biraz yüksek gibi.
然后这个循环还没放，还没放。这个先循环一下，我看那个红袖章已经循环了，我那我来给他负责不。
Böyle de gimbal'in ne kadar stabil olduğunu görüyoruz. 31 dakika uçuş süresi var. Bu pil kutudan yeni çıktığı için tam dolmamış olabilir. Şu an hala 14 dakikalık.
声音大一点。
声音比你有轻。
啊，对，声音比你有轻。
对对对。
Tamam, iniyoruz arkadaşlar.
它现在低电量。
我一年级啊。
Bir şey deneyelim. Bunda da bir el var ama çok düz yapmak lazım. Evet, başardık. Bu elinizi düz yaparsanız ancak duruyor. Yoksa biraz elini tutarsanız durmuyor. Aldık. Eve gidiyoruz. Herhalde saat geç oldu. Bu akşam deneme şansı olmaz. Aldığım yerin önünde ufak bir deneme yaptım. Daha yarın veya hafta sonu artık iş yoğunluğuna göre detaylı çekimler yapıp atacağım.